Selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar Clash Royale'den illetle devam edeceğiz. Bugün bu desteği kullanacağız. Bu desteğin en büyük antileri Mega Şövalye. Bir de adamlarda ok varsa ok da anti ama yanına tomruk gibi bir şey almadıysa çok sıkıntı olmaz. Ligden devam edelim. Nokia Fix. Şunu şöyle adamın isminin üstüne koyalım. Fitness açma ama. Ne oluyor, ne oluyor? Nasıl bir ya, ne bu sadece ruh ha, ne yapıyorsun oğlum? Normali bizim olmaz zaten. Nasıl bir oyun tarzı izleyebiliriz buna? Adamın taktiği sürekli Dart Goblin çevirmek sanırım. Normali bizi bulmaz zaten. Neyse alırız biz bu maçı. Zaten adamın atak kartı büyük ihtimalle Dart Goblin. Maç bitince bakacağım. Havan çok iyi değil mi? Maçı ciddiye alamıyorum ki şu an. Soldan Dart Goblin açacak gene yani. Vursun o da hata çıkayım madem. Vay be. Bravo, çok iyisin. Oğlum amacın ne senin ya? Allah. Allah. Hayır, bir de savunmaya çalışıyor öyle. İyi oyundu diyeyim. Herhalde adam başka biriyle, bir arkadaşıyla oynuyordu. Deste böyle kaldı. Yani umarım öyledir. Büyülü sandık geldi bir de bu maçtan. Hemen açalım mı videoda? Efsanevi gelir eminim. Eyvah, iksir valime geldi, gelmez. Eyvah. Yapma kafir. Dediğim gibi bakın. Gördüğünüz gibi efsanevimiz Dev Goblin. İlk maçı dur bak. Tabi iptal etmez. Neden edesin ki? Modro'yu buldu bana. Eder mi hiç? Bol şans diyelim. Ejderha geldi. Mezarlık oynuyor olabilir. Şöyle bir savunma yapalım. Bunu da buraya atalım. Sonrasında ben... Fişekçi nereye vuruyorsun fişekçi? Fişekçi nereye vuruyorsun fişekçi?
Neyse, güzel oldu onun oraya dönmesi. Binici yok. Binici de yavru ejderi aramaz. Tomruğu varmış, o biraz sıkıntı. İyi vurdurdu. Eyvah kafir. Eyvah kafir. Aynalıyor bir de. Ana kulemiz açıldı. Şu fitness açanı bir öldürelim. Güzel savunduk aslında. Şunu da atalım da. Güzel savunamadık. Niye böyle oldu? Ya Maduro, senin namusun yok biliyorsun değil mi? Sen iğrenç bir oyuncusun. Mide bulandıran cinsten bir oyuncusun, biliyorsun değil mi bunu? Oynadığın desteğe bak şerefsiz herif. İksir golemi aynalıyorsun. Çok dikkat etmem gereken bir maç. Zaten normal adam gelmedi. İlk maçta da gördünüz. Havana etkili kullanmam lazım. Bak. Keşke biraz bekleseydik. Bir şey açacak mı oraya? Yoksa aynı alacak mı diyecektim. Attı. Fişekçinin benim elemanları görmemesi. Eyvah, aynı aldı bir de, eyvah. Yapma kafir, yapma. Sayın kafir, yapmayın. Ama sen bir yerde durulman lazım sanki ama. Havanı yanlış atmadık umarım. İyi, yanlış atmamışız. En azından biz de vuracağız. Çok vurabileceğimizi zannetmiyorum ama. Ben bu konuşmayı yaparken zaten ölmüş bizim havan. Yenisini dikeceğim. Onların yaşamasını istiyorum çünkü. Ben de şunları bir arttırayım. Çok güzel çalışıyor onlar. Solu da savunmaya çalışır belki. Oraya her türlü aldık zaten. Sola da hasar verelim. Savunma yaparız ya. Az bir şey kaldı zaten. Hadi yoluna. Sana iyi oyun diyor. Bok gibi desteğiyle oyun. Ne oldu, konuşsana. Midem bulandırdı beni. Şuradan hemen bir şampiyonumu alayım. Aynen bak geldi. Oo mükemmel.
Cross style. Çok megası var gibi geldi bana, anti gibi geldi ama. Ya <laughs> biliyorum, kafiri tanıyorum. Köprüden basıyor bir de, kafire bak. Yani hissettim, adam hiç ayıp olmasın diye bekletmedi. Köprüden mega şövalye attı mesela. Pekka'sı da yoktur değil mi? Öyle bir itlik yapmaz değil mi? Yoktur öyle şeyler. Bir tane vurur musun? Vurmazsın. Niye vurasın ki? Yarasaya vur. Ha, tamam. Of of. Yani ne varsa destemde güçlü alayım demiş. Bunu atmayacağım, vursun. O atağa çıkalım onun yerine. Vursun ama kuleye almasın. Vursun sadece. Mega atacak. Hayır. Tamam, onu keseriz orada. İyi oldu. Ama ölsün. Tamamdır. Ana kuleyi açtırmaya çalışacak büyük ihtimalle. Çalışmadı. Aslında ana kuleyi açabilir. Neden açmadı bilmiyorum. Belki de açmayı bilmiyordur. Köprüden mega atan bir adam bu sonuçta. Umarım yenilmeyiz. Yenilmem diye düşünüyorum bu böyle bir adam ama. Geliyor. Geliyor. Eyvah kafir, atlama bak, önüne mini pekka attım senin, atlama. Ne yaptın lan? Niye öyle bir şey yaptın? Yara. O şerefsizi köprüde keseyim. Sonra geliyor kuleme fitness açıyor benim. Ama ölsün o. Ha tamam. Helal, helal Dart Goblin. Helal, helal, helal. Aldın onu. Aslanım benim. Tamam, Valkyrie de beleşe geldi gibi. Ben atak yapıyorum bak. Senin oraya fıçı atmaman gerekiyor. Savunma yapman lazım. Bok gibi oynama, rezil etme videoyu bak. Senin savunma yapman lazım veya tersten atağa çıkman lazım. Böyle bok gibi oynama bak. Tomruğu döndürdük.
Bunu da eline verdik. O dilini olmaz yalnız, öyle yapmayacaksın. Ama dev sandık verdi bu sefer. Bugün güzel şeyler veriyor. Bunu da açalım. Anahtarlar çok birikmiş zaten. Yani Goblin kulübesini verdiğin çok iyi oldu. Bir tarafım artık. Neyse. Josh geldi. Mega şövalye kullanıyor. Büyücü kullanıyor. İkisi de bize anti sayılabilir. Sen köprüden basmazsın değil mi Josh? Bir de Çinli, eyvah Josh, eyvah yapma. Pekka kullanıyor. Umarım sadece Pekka'm vardır. Hani Mega'da almak gibi bir gaflete düşmemişsindir. Mini Pekka elimizde bırakalım. Belki Mega'da almıştır bu. Çok güzel çarpma. Bravo. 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 Çok güzel çarpma attın. Tebrik ederim seni. Fişekçiyi atalım. Eyvah ya. Vursana bir tane. İyi var. Ya kuleye hasar vermek istiyordum biraz şövalyeye vurdurup vurdurup ama fişekçi attı. Genelde önden de fişekçi atılmaz. Neden önden attı onu anlayamadım. Bu kafir tahmin etmiş de olamaz. Gene mükemmel bir çarpma izledik adamla. Hem çarpması hem tomruğu var. Maçın başında ne demiştim? İki tane küçük büyüsü olması bize sıkıntı yaratabilir demiştim. Geçen el Mega Şövalye geldi. Bu sefer de iki tane küçük büyü geldi. Hadi bakalım hayırlısı. Ana kuleni açtıracaksın değil mi? Eyvah. Şöyle gelir misin? Niye gelmiyorsun ama? Ha geldi. İyi, mega şey kestik. Dart'ı kestik. Öl artık öl. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Oh. Şövalye vursun ya. Onun hasarına göz yumacağım. Göz yumacağım ama kuleyi almasın. Olur mu? Göz yumduk diye kuleyi almana gerek yok. Sadece vur git. Bunu çok iyi savunmamız lazım. İyi, büyücüyü gördü en azından. Ah. Hemen yenisini çevirelim. Buraya gel Pekka. Ya bir gelmeyecek gibi yapıyor bir de başta. O benim sinirimi bozuyor. Kötü tomruk. Kuleye vurma. Kuleye vurma. Kuleye vurma.
Ya Evo Wizard'ına şimdi. Sola aslında savunmak lazımdı da. Ya çıkarma onu. Çıkarma çıkarma. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Düşsene. Ya kartım düşmedi ya. Düş dedim mi düşeceksin. Arkadan çıkması bizim işimize gelir. Kuleye odaklan. Kuleye odaklan. Kuleye odaklan. Helal. Vur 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 vur. Sola bir şey atalım hemen. Vurdu, aldık. Aynen öyle. Yat aşağı. İlk maç attığımız adamın destesine bakmayı unuttuk. Ona bir bakalım. Merak ettim çünkü. Bu ne lan? Ha, burada bunu gösteriyor da. İlginç. 3 seviye iyileştirme ruhu falan var. Flash. Ya binici oynuyor. Umarım 2.6 oynamıyordur. Çünkü çok başa baş gidiyor. Ondan sonra alev topuyla alıyor diyecektim. Pekka oynuyor sanırım. Fıçıyı tanklamayı deneyeceğim. Tomru vardır büyük ihtimalle ama çok güzel attı Valkyrie bu arada. Gene de iyi hasar vurduk. Seninkisi yaşamasın lan. Valkyrie vurur, son vuruşu yap atar. Kartın karakteri var. Karakteri. Ya <laughs> Mega Şövalye anti dedim diye yapıyorsun değil mi bunları? Biliyorum biliyorum. Biliyorum ondan yaptığını. Saklama biliyorum. Saklama şerefsiz. Ne oldu ama benimki kesti, ne oldu? Arap. Ya Arap ya Japon verir zaten. Normalde tanklatıp şu şekilde oynardım ama iksirim de az. Ve vuracak o zaten. İyi de bir hasar vurduk. Biraz daha öne gelemedin değil mi? Ana kuleni açtırmazsın değil mi? O kadar zeki değilsindir. Yok değilsin. Köprüden Valkyrie atarsın sen. Senin özellik o. Ha, o sıkıntı çıkarabilir belki. Bayağı çıkarttı. Aslında adam için iyi oldu. Pekka öldü. Şimdi mega atabilir. O sıkıntı çıkartabilir. Ama ne yapıyor bu?
Ya tamam, en çok köprüden sen basıyorsun, tamam. Yapma artık. Bir yerde yemediğimi anlaman lazım ama. Atmaman lazım artık. Mini Pekka'yı tanklamak istedim burada aslında ama kuleye aldık kendi sanırım. Almasak da az canı kaldı. Hemen şunları çevirmem lazım. Güzel. Kuleyi salacaksın, mega mı atacaksın oraya? Maçı saldın herhalde. Hayret, şerefsiz misin sen o kadar ya? Şaşırttı beni. Buraya odaklan. O kuleyi almayalım. Kalsın hadi, o da senin olsun. İyi oyun dediğim saldı edebiyle. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Deste bu şekildeydi. Sanırım 5 maç attık. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5 maç attık. 5'ini de kazandık. Tabii lig daha düşük, o yüzden bu şekilde geçiyor ama yükselene kadar böyle maçlar atacağız işte. Bugünkü videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.